Şimdi bu bölümde ipart konusunu işleyeceğiz. Burada daha önce biz bir parametreler oluşturmuştuk. Bu model için iki parametremiz var. Sadece iki değişkenimiz var. O yüzden böyle ilerleyeceğiz. Ama temellerini anlatmış olacağız. Şimdi Manage'da Create ipart var burada. Bunu seçiyoruz. Burada zaten mevcut olan parametreleri seçti, atadı. İstediğimiz diğer değişkenleri de buradan koyabiliriz. Mesela çizimdeki, extrusion'da kullanılan çizimdeki işte D3 parametresini, işte D2 ölçüsünü, D8 ölçüsünü buraya aktarabiliriz. Seçiyoruz ve buradan aktarıyoruz. Sonra bunu geri aktarabiliyorum filan. Şimdi eklediğimizde buraya geliyor zaten. Burada istediğimiz parametreleri de buradan aktarabiliyoruz. Zaten properties kısmında istediğimiz properties'leri de aktarabiliyoruz. Mesela ben burada part number aktarmışım ama designer, authority gibi, revision number gibi diğer özellikleri de buradan aktarabiliyorum. Burada suppression var. İstediğimiz parametre, istediğimiz fonksiyonları iptal edebiliriz. Burada mesela bir tane mirror yapılmış. Neyse, mesela şunu aktarabiliyorum. O zaman ne olacak? Compute var. Bir de compute haricinde bir de suppress var. Burayı manuel olarak yazıyoruz. Bu da şimdi bir dursun bakalım. Ben şuradaki fillet'i aktarmak istiyordum. Evet, şu fillet'i aktaralım. Bir de burada fillet'in radyusu var. O da bir parametre aslında ama onu nereden bulacağız? Fillet. Fillet'ten geldik. Burada radyusu var. Bu radyusu buraya aktaralım. Evet. Şimdi bunun da şöyle bunları düzenlemesini şeyde yapıyoruz. Göstereceğim sanırım. Şimdi bunları aktardık ve bir ipart oluşturduk. Bu şimdi normal parçadan farklı olarak buraya bir table kısmı geldi. Table'a tıkladığımızda oluşturduğumuz iPart'ı görüyoruz. Burada parça numarasını değiştiriyoruz. Member ismini değiştirebiliyoruz. Ben bunların hepsi değiştirilebiliyor. Bunu zamanla ayarlayacağız. Şimdi burada örneğin bir tane daha üye yaratacağım. Bu da insert row diyeceğiz. Buradaki tablodan neredeydi o? Evet, şuradan benim bir tablom var. Biz ne yaptık? Bizim parça numaramız 4 çarpı 3,5 olsun. Şunun adı.
4 çarpı 3 buçuk diyelim. Şöyle yapalım. 3. Evet. Bu şunu alalım, kopyalayalım. Ctrl C, Ctrl V, 4 çarpı 4 diyoruz. Buradaki parametreleri buradan alıp nokta yazabiliyoruz. Burada örneğin şuna compute dedik. Buna suppress diyelim. Buradaki mirror'da de burada bunu suppress diyelim. Radius'ta o parametre olarak kalsın. Belki değiştirebilirim ileride diye ekledim. Burada E, E, E parametremiz var. F parametremiz var. Bunlar da üyeler. Bakalım. Ne oldu? Burada tabloya girmeden de aktif elemanı değiştirebiliyoruz üzerine tıklayarak. Ne oldu? Bakın. Bunda şey gitti. Radius gitti. Bunda buradaki şapka gitti. Tablodan ben bunları düzelteyim. Çünkü bunlar zaten şeydi. Tekrar şundan kopyalayayım. Suppress yazarak oradaki değeri değiştirdim. Ben burada aslında 1 0 1 0 denemek istiyorum. Oluyor mu diye. Evet, mantığı gördünüz mü? 1 0'da yazabiliyorsunuz. Compute yerine 1 0'da yazabiliyorsunuz. Ve ben komple bunları 1 1 yapıp OK dedim. Sonra da o özellikleri kaldırmak istiyorum. Kafa karışmasın diye. Tamam. Şu oradan onları da şuradan şey yapıyorum. Suppression. Remove. Remove. Elimizde bir tablo var. Bu istediğimiz gibi değiştiriyoruz. Buradaki bendeki verilere göre ben bunları gireceğim. Fakat size başka bir şey göstermek istiyorum. Şimdi iPart'ın iassembly gibi özelliklerin çalışması için bilgisayarınızda kesinlikle Excel olmak zorunda. Başka Excel yerine başka hesaplama programları kesinlikle kabul olmuyor. Kesinlikle Excel yüklü olmak zorunda. Başka seçeneğiniz yok. Şimdi burada bizim bir tane özelliğimiz var. Bunu Edit via Spreadsheet sağ tıklayınca bu özellik çıkıyor. Tıkladığımızda diyor ki bu özellikleri biz Excel'de yapacağız diyor. Bunları Excel açacağımızı uyarıyor. OK diyoruz ve Excel açılıyor.
Gördüğünüz gibi tabloları buradan düzenlememiz de mümkün. Yani yeni üyeler ekleyeceğiz. Mesela şunu bizim buradaki tablomuza bakalım, bu adetleri, şeyleri yazalım. 5, 6, 7. 5, 6, 7. Buradaki FF değerlerine bakalım. Hemen onu da belirtmiş olalım. F değerini. Burada 1 tam 15 bölü 16, 1 tam 10, 5 bölü 16, 5 bölü 16, ondan sonra 1 tam 10, yani 5 bölü 8, 2 tam 1 bölü 16, 2 tam 1 bölü 16, ondan sonra başka bir değerimiz var. 2 tam 9 bölü 16, 3 tam 1 bölü 16. 2 tam 9 bölü 16 ve 3 tam 1 bölü 16. Burada EE şimdi güncelleyelim onu. Kaydettiğinizde ve kapattığınızda yes diyoruz. Bu şekilde uzayıp gidebiliyor. Yüksekliğimiz sabitti ve değiştirebiliyoruz. Tablomuza tekrar bakalım. Burada bazı formatla ilgili uyarılar veriyor sanırım. Onları düzeltirsek olacaktır. Şunlar isimleri benzer olduğu için başka bir sorun kalmıyor. Aynı isimde olmadığı sürece, aynı part numarasında olmadığı sürece hiçbir problemimiz kalmıyor. Bu şekilde bir ayarlama yapabileceğiz. Şimdi gelelim. Aynısını diğer parça için de yapıyoruz. Onu yapıp görüntüyü alacağım. Sonra tekrar görüşmek üzere.